Ödümü patlattım be!
Yok ya, ne oldu?
Arkamda bir polis vardı, kolayca atlattım.
Ne, polis mi? Atlattığına emin misin?
Tabii ya, bana boşuna sansar dememişler.
Gel benimle.
Beni takip etmiş, hem de Amerikalı kızın yanındaki kaptan. Şimdi ne yapacağız?
Kusura bakma, senin işin buraya kadar sansar! Hadi gazla!
<laughs> Merhaba.
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden?
Benimle temasa geçmek istemiyor muydunuz?
Ödümü patlattınız. Bir içkiye ihtiyacım var. Siz de içer miydiniz?
Önce ne istediğini söyle.
Ayasofya Müzesi'nden çalınan malı.
Bize kaça mal olduğunu biliyor musun?
Ne kadar istiyorsun?
Dolar olarak 5 milyon.
Biraz fazla. Bu kadar parayı Türkiye'de bulmam zor olur.
<laughs> Maalesef başka şartım yok.
Durun! İstediğinizi vermeye çalışacağım.
Size 2 gün mühlet.
Pekala, sizi otelimde bekliyorum.
Oldu.
Sansar'ı öldüren adam buydu müdürüm.
Amerikalı kızın yanındaki kaptan polismiş. İspiro elinden zor kurtulmuş.
O halde kız da polis.
Demek İspiro bizim için tehlikeli.
Ne demek istiyorsun?
Kokun çıktı demek istiyor.
Polis seni tanıdığına göre bizim izimizi kolayca bulur.
Biz de durmayalım, kaçalım.
İyi fikir.
Kaçacağız, kaçacağız ama biz üçümüz.
Ya ben ne olacağım? Söyleyin ne olacağım?
Onu sen düşün.
Ama Anita!
İyi yolculuklar İspiro.
Hayır! Bunu bana yapamazsınız! Size çok hizmet ettim! Ne olur yapmayın!
Bu iş burada biter İspiro.
Sansar'a selam söyle.
Ne olur öldürmeyin beni! Beni de götürün! Öldürmeyin beni!
Senin pasaportun buraya kadar.
Yapma!
Güle güle İspiro.
Ya!
Ölüyü ben buldum.
Peki peki, anlaşıldı. Gidelim Kemal Bey. Adamlar işi epey ileri götürmeye başladılar.
Araba plakasızdı, demek korkmaya başladılar. Nesrin'in de hayatı...
Bundan sonra daha dikkatli olman lazım.
Evet müdürüm.
Ha, hem sana bir haberim var. Bir kadın Kotra'ya haber bırakmış. Seni Kireçburnu'nda bekleyecekmiş.
Boyumu mu merak etmiş?
Vallahi onu bilmem, onu kendisine sor.
Teşekkürler. Tanışmıyoruz galiba.
Burada konuşamam, korkuyorum.
Neden?
Müze işiyle ilgili. Buraya geldiğimi kimse görmemeli. Bu işi burada konuşmayalım.
Öyleyse sizce müsait olan bir yere gidelim.
İyi olur.
Evet, konuş bakalım.
Soygunda çalınan mal hakkında konuşmak istiyorum.
Peki seni kim gönderdi?
Kimse göndermedi. Malın çalındığını duyunca bu işi sevgilimin yaptığını anladım.
Korkmanın sebebi ne?
Eğer sevgilim bu işle ilgilendiğimi duyarsa beni sağ bırakmaz.
Yani soygunu yapanın sevgilin olduğunu söylemek istiyorsun. Ben bir kaptanım, hırsızları koruyan polis değil.
Sevgilim laf arasında Amerikalı turistten bahsetti. Siz onun kaptanıymışsınız. Derdimi ancak size açabilirim. Eğer polise gidersem öldürürler beni. Ellerinden kurtulmama imkan yok.
Evet, anladım.
Öyle bir belaya düştüm ki ne yapacağımı bilemiyorum. Onun için sizden beni korumanızı rica ediyorum.
Bakıyorum çok seviyorsunuz bu sporu.
Evet, bayılıyorum buraya.
Ben de seviyorum ama ayaklarım müsait değil.
Bir tur yapıp geleyim.
Tabii tabii.
Dur, dur.
O kız nerede söyle?
Bilmiyorum, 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 bilmiyorum.
Nerede o? Söyle! Söyle ulan gebertirim seni! Nerede o kız? Söyle! Söyle seni kim tuttu? Söyle!
Benim. Neredesin şef? Randevuda seni bulamadım.
Az daha postu deldiriyorduk. Nesrin nerede?
Ben de seni onunla beraber sanıyordum. Şimdi anladım. Bütün mesele bizi birbirimizden ayırıp kızı kullanmak.
Öyleyse hemen gidelim, kızın başı dertte olabilir.